Şimdi asgari ücreti konuşacağız. Ne getirecek? Bundan sonraki süreçte nasıl yansımaları olacak? Ekonomist Muhammet Bayram çok değerli bir konuğumuz var stüdyomuzda. Hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk Bahar Hanım. Yayınlar diliyorum.
Çok teşekkür ediyoruz. Sağ olunuz. Kritik bir karardı, bir süreçti. Ee, üçüncü toplantıda artık nihayete erdi. yüzde kırk dokuzluk bir artışla sonlanmış durumda. Beklentiler dahilinde miydi? Sizin öngörünüz nedir? Bundan sonraki süreç nasıl işleyecek? Ee, nasıl bir yansıması olacak asgari ücretin diğer ücretlerle birlikte?
Evet, yedi milyon doğrudan vatandaşımızı ilgilendiren, ilgilendiren bir konuydu. Ve devletimizin her zaman vermiş olduğu söz şuydu. Vatandaşımızı enflasyon karşısında ezdirmeyeceğiz. Hı hı. Enflasyon karşısında ezdirmeyeceğiz, ezdirmeyeceğiz taahhütü yüzde otuz yedi ila yüzde otuz sekizlik bir enflasyon farkını işaret ediyordu bize. O da son altı ayın enflasyonu. Ama on bir ila on iki puanlık bir refah payı artışıyla beraber yüzde kırk dokuzluk bir artış yapılmış oldu. Bu artış seneye de tek seferlik bir asgari ücret artışı yapılacağını bize işaret ediyor. Yani bununla birlikte enflasyon beklentinin çıpalanması ve fiyatlama davranışı bozulmaların giderilmesi amaçlanıyor. Ama tabii vatandaşımız da enflasyon karşısında hem ezdirilmeyerek hem de refah payı artışıyla beraber bir nefes alması sağlandı. Hı hı. Tabii asgari ücret çok önemli bir düzey. Ülkenin yedi milyon doğrudan vatandaşını, otuz iki milyon toplam istihdamını ilgilendiren bir konu. Sadece asgari ücretleri değil, asgari ücret üzerindeki maaş alanları da ilgilendiren bir konu. Çünkü asgari ücretler her ne kadar yüzde kırk dokuzluk bir artış almış olsa da özel sektörde diğer çalışanlar da işte daha fazla
Bir referans olacak aslında, değil mi?
daha fazla maaş alanlar daha az bir oranla, daha az maaş alanlar daha fazla bir oranla, yani yüzde kırk dokuza yakınsayan bir oranla maaş zamlarını alacaklar. Hı hı. Tabii burada Türkiye Cumhuriyeti tarihinin rekoru yine kırıldı dolar bazında. Bir önceki seneye göre yüzde yüzlük bir artış var. Önceki dönem Temmuz'a göre de yüzde kırk dokuzluk bir artış var. Devletimiz bakıyorsunuz pandemi sürecinden beri, yani iki bin yirmide pandemi bizim hayatımıza girdi. iki bin yirmi birde tüm dünyadaki etkisi altına alan enflasyonist ortam ülkemizde etkiledi. Ve iki bin yirmi iki yılında yılda iki defa belirlenmeye başladı asgari ücret. Peki devletimiz ne yaptı bu süre zarfında? Pandemide e, işverene kısa çalışma ödenekleri verdi. Çalışanlara nakdi ücret destekleri verdi. Yine işverene işten çıkaramazsın dedi. İstihdamı ben koruyacağım. Ve bu politikalarla beraber iki bin on iki Kasım'dan beri yüzde sekiz buçukluk rekor bir işsizlik düzeyindeyiz şu anda. Yine aynı şekilde on üç çeyrektir kesintisiz büyüyen bir ekonomimiz var. Son çeyrekte, son üçüncü çeyrekte G yirmi O E C D ülkeleri içerisinde en hızlı büyüyen ülke Türkiye. Ve bunlarla beraber baktığımızda pandemi sürecinden beri uygulanan politikalar, Türkiye ekonomi modeli, yatırım, üretim, istihdam, ihracat odaklı bir model. Herhangi bir şekilde vazgeçmiş değiliz. Faizler artırılmış olsa dahi bu kısa bir döngü. Bunu uygulamaya devam ediyoruz. Bu politikaların ürünü K K M'lere rekor azalış ve yine Merkez Bankası rezervimizde yüz kırk iki buçuk milyar dolarlık rekor bir artışa sebebiyet verdi. Ve bununla beraber inşallah Mayıs ayında Maalesef pik yapan bir enflasyonla birlikte hızlı bir dezenflasyon süreci bekliyoruz. O yüzden yüzde kırk dokuzluk artış sadece enflasyon oranı kadar değil, enflasyon farkı kadar değil, hı hı. refah payı artışla beraber vatandaşımızın o Mayıs ayındaki pik yapacak enflasyonu göğüslemesi adına da yüksek bir oran diyebiliriz.
Şimdi yedi yüz liralık bir işveren desteği diyoruz. dört yüz liraydı. Ara zamla birlikte beş yüz liraya çıktı. Şu anda uygulanacak olan rakam yedi yüz lira. Bu ne anlama gelecek? İşveren desteği diyoruz ancak doğrudan işverene, işçiye yansıtılacak bir oran. Değil mi bu?
Bakın burada işverene üç tane destek var. Hı hı. Ee, belki bu gözden kaçıyor olabilir ama birinci destek, işveren eğer sigorta primlerini erken ödüyorsa beş puanlık bir sigorta prim desteği var. Yani yirmi buçuk olan işveren primi ve işveren işsizlik sigorta fonu ödemesi on beş buçuğa düşüyor erken ödemede. Hı hı. Bu birinci öncelik. İkinci, bahsetmiş olduğunuz beş yüz liralık bir destek vardı. Asgari ücret desteği çalışan başına. Bu yüzde kırk artışla birlikte, bak bu da enflasyon oranı üzerinde. yüzde kırklık bir artışla yedi yüz liraya artırıldı. Yine en önemlisi unutuluyor. Ama devletimiz burada çok ciddi bir feragatte bulundu. Hı hı. Neden? Vergi gelirinden. on bir bin dört yüz lira üzerinden, önceki sekiz bin beş yüz altı liraydı. Yeni rakamımız on yedi bin iki lira üzerinden vergiler alınmıyor. Bu sadece asgari ücret üzerinden değil. Tüm ücretlerdeki asgari ücret kadarlık kısmından vergi alınmıyor. Yani on yedi bin lira üzerinden vergi yok. Normalde bunu işveren çalışanı adına kesip vergi devlete yatırıyordu. Yani bu işverenin maliyetiydi. Hem de ciddi bir maliyetiydi. Şu an devletimiz işverenin maliyetini bunun üzerine sırtlamış oldu ve almış oldu. Yine aynı şekilde burada kendilerine destek veriyor, sigorta prim desteği. on yedi bin lira sadece asgari ücretle alakalı değil. Bir kişi yirmi bin lira alıyorsa on yedi bin lirası da vergi istisnası. Hem devletimiz bunu sırtlamış oldu hem de kendi gelirinden çok ciddi vazgeçti. Yani biz yeni ekonomi yönetimiyle neyi hedefliyoruz? Sıkı bir para politikası, sıkı bir maliye politikası ve gelirler politikası. Gelirler politikası şu demek. Vergileri azaltma, yani artırmamız gereken vergilerin artırılması, eşel mobil sistemiyle akaryakıt vardı. Akaryakıtı devletimiz sübvanse ediyordu. Onu tekrar almaya başladık. K D V oranları yükseltildi. Avrupa'daki ülkelere göre K D V'miz düşüktü.
Evet.
Yine bununla beraber bu vergi sistemindeki gelirleri artırmak. Aslında bu e, vatandaşın hem de istihdamın korunması adına, vatandaş iş bulması adına, işverenin de üzerindeki enflasyon baskısını almak adına çok önemli bir adım diyebiliriz.
Evet, şimdi bir virgül koyalım isterseniz. Enflasyona etkileri siz de kısa bahsettiniz, çok önemli. Hemen o e, konuya değineceğiz. Çok değerli bir konuğumuz var karşımızda. Levent Yılmaz, Ankara Hacı Bayram Veli Üniversitesi öğretim üyesi. Hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk, iyi yayınlar diliyorum.
Çok teşekkür ediyoruz. E, kritik bir karardı süreçti. Şimdi her zaman e, her asgari ücretin ardından enflasyona etkilerinin de gündeme geldiğini biliyoruz. Nasıl bir etki söz konusu olacak? Kaç puanlık bir artıştan bahsediyoruz e, asgari ücretteki bu artışın?
Şimdi Bahar Hanım, tabii bu çok tartışılan konulardan bir tanesiydi. İşte e, hatırlayacağınız üzere Hazine ve Maliye Bakanı Sayın Mehmet Şimşek de e, enflasyon tahminiyle uyumlu e, bir e, artıştan bahsetmişti. E, orada yüzde otuz altılık bir e, enflasyon tahmini olduğuna göre iki bin yirmi dört yılı için biz üç aşağı beş yukarı refah payı ile beraber yüzde kırklarda bir e, asgari ücret artışını bekliyorduk. Bu beklenti yüzde kırklar seviyesinde şekillenmişti. Şimdi geçmiş dönemde Merkez Bankası'nın yapmış olduğu çalışmalar var. Orada e, Merkez Bankası'nın yapmış olduğu çalışmalarda önemli bulgulardan bir tanesi şu. E, biz beklenti üzerindeki asgari ücret artışlarının her yüzde birlik diliminin e, yıllık enflasyona sıfır nokta bir puan e, katkı verdiğini görüyoruz. Yani şu anda yüzde kırkın üzerindeki her artış e, yıllık enflasyona ilave sıfır nokta bir puan e, katkı verecek. Dolayısıyla burada yaklaşık dokuz puanlık bir artıştan bahsediyoruz. Bütün bunları birleştirdiğimizde biz e, Merkez Bankası'nın yıl sonu enflasyon tahmininin biraz daha üstüne çık- çıkacak bir etki yaratacağını değerlendiriyoruz asgari ücret artışının. Ama son dönemde biliyorsunuz özellikle bu döviz kuru geçişkenliği vesaire gibi konular da çok tartışıldığı, konuşulduğu için biraz daha fazla olduğunu değerlendiriyoruz biz. O sıfır nokta bir puandan daha yukarıda bir artış yapacak. Yani her yüzde, yüzde birlik ilave artış. Burada kabaca biz enflasyona, yıl sonu enflasyonuna bir buçuk ila iki puan civarında bu asgari ücret artışının etki edeceğini değerlendiriyoruz. Ancak sıkılaştırma programı devam ettiği için, sıkılaştırma programı ile beraber faiz artışı, bir, biz bir iki buçuk puanlık faiz artışı daha bekliyoruz Ocak'ta. E, devam eden süreçte de miktarsal sıkılaşma adımları, Merkez Bankası'nın Türk Lirası depo ihaleleriyle beraber e, oradaki fazla likiditenin de çekilmesiyle beraber tahmin ediyorum e, Merkez Bankası'nın hedeflerini, Merkez Bankası'nın tahminlerini çok bozmayacak bir e, asgari ücret artışıyla karşı karşıyayız. Burada önemli konulardan bir tanesi şu. E, son birkaç yılın, özellikle iki bin yirmiden bu yana ücret artışlarıyla e, ilgili çalışmaların geçtiğimiz yıllardan bir farkı var. Geçtiğimiz yıllarda ücretlerdeki artışların talep kanalından enflasyona etki ettiğini ve ciddi etki ettiğini biliyoruz. Ancak son birkaç yıldır önce enflasyon e, hızlı bir şekilde arttı. Bunun yapısal nedenleri var biliyorsunuz. İşte pandemi dönemi, arkasından Rusya-Ukrayna savaşı, enerji krizi gibi e, etkiler var. Kur şoklarını yaşadık. Dolayısıyla önce enflasyon gitti, ücretler onu yakalamaya çalıştı. Biz yine iki bin yirmi dört yılında da üç aşağı beş yukarı bunun benzeri bir süreci yaşayacağımız için ben bugün de dün e, açıklanan yüzde kırk dokuzluk asgari ücret artışının e, genel enflasyon tahmininde ve e, ekonomi yönetiminin uyguladığı enflasyon hedeflemesi e, kapsamında atacağı adımlarda çok ciddi bir risk yaratacağını değerlendirmiyorum. E, Biz Tabii ki bu yılda bir kez yapılacak olması da önemli. Temmuz ayında ilave bir artış da görmeyeceğiz. Bu da ücretler tarafında e, yeni bir e, talep yaratıcı etki yaratmayacağı için iki bin yirmi dört yılındaki Merkez Bankası'nın e, tahmini olan yüzde otuz altı tahmininin korunacağını düşünüyoruz Ocak ayında. Ancak sonraki dönemde kur tarafındaki gelişmelerle beraber baktığımızda belki iki bin yirmi dört yıl sonu tahmini biraz yukarı yönlü revize edilebilir. En büyük yardımcımız iki bin yirmi dörtte Amerikan Merkez Bankası olacak. Amerikan Merkez Bankası'nın minimum üç kez faiz indirmesini bekliyoruz. yetmiş beş baz puanlık bir faiz indirimi. Ama piyasa beklentileri bir buçuk puana kadar çıkıyor. Bu neyi getirir?
Evet.
Dolar endeksi üzerinde bir dolar endeksinin yavaşlamasını, dolar endeksinin düşüşünü getirir. Bizim gibi gelişmekte olan ülkelerin para birimleri üzerindeki baskıyı azaltır. Bununla birlikte de bu baskının azalması zaten birkaç ay önce iki bin yirmi dört yıl sonu için kırk bir kırk iki civarında tahmin ettiğimiz dolar T L kurunun yavaş yavaş otuz yedi otuz sekizlere gerilemesini de getirir. Bütün bunlar birleştiğinde yani bu asgari ücret artışının genel makro enflasyon görünümünde çok ciddi bir risk yaratmayacağını ifade etmiş olalım.
Evet, Levent Yılmaz, çok teşekkür ediyoruz. Kritik değerlendirmelerde sağ olunuz.
Ben teşekkür ederim.
Ve devam edelim Muhammet Bayram. Ee, neler söyleyeceksiniz? Şimdi o kritik süreci atlattık artık. Evet. E, dolar bazında bir rekor kırıldı dediniz. Peki o alım gücünün koruması adına çok önemliydi bu rakamın gelmesi. Bundan sonraki süreç de önemli. Fiyatların artmaması, aslında alım gücünün e, korunması e, noktasında yapılan bir artıştan bahsediyoruz. E, nasıl işleyecek peki? Herkesin taşın altına elini koyması da çok önemli bu süreçte. Masada da bunu gördük. İşçi, işveren ve e, hükümet tarafı masada bir e, sosyal güvenlik barışı aslında sağlandı. Bundan sonraki süreçte ne getirecek? Hem zamlanmaması adına fiyatların ne yapılması gerekiyor bundan sonraki süreçte, özellikle sıkı para politikası ortamında?
Evet, Merkez Bankası'nın yapmış olduğu bir açıklama var. Bu açıklamada fiyatlama davranışının bozulmasını engelleyeceğiz diyor ve enflasyon beklentinin çıpalanması gerekmektedir diyor. Fiyatlama davranışının bozulması ne demektir? Yani bize düşen tarafıyla. Öncelikle bir malın fiyatının ne olduğunu bilmek gerekiyor. Yani bir öncelikle bir suyun, örnek verelim, maliyetinin on lira eder diyebiliyorduk ya da gelecek sene işte şu kadar fiyatı artabilir diyorduk ama şu anda o fiyat algısı kalktı enflasyonu sorsam dolayı. Yine aynı şekilde gelecekteki ihtiyacımızın bugünden alınmasıyla birlikte de fiyatlama davranışları bozuluyor. Yani fiyatlar sürekli artacak algısıyla birlikte ben gelecek dönemde bir ihtiyacım varsa bu dönemde alıyorum. Şimdi asgari ücret artışının yılda bir defa yapılmasının önemli nedeni bu. Fiyatlama davranışı bozulmaların giderilmesi. Yani artık yılda bir defa asgari ücret artışı yapılacak. Yine memurlara ve emeklilere zaten altı ayda bir artış yapılıyor. Hem enflasyon farkı artı toplu sözleşme zammı memurlara ve memur emeklisine. Onun haricinde reel piyasadaki etkisi burada fiyatlama davranışı bozulmasını engellemek. O yüzden Burada asgari ücretin yılda bir defa belirlenmesi asıl amaç bu bozulmanın düzeltilmesi. Ama tabii biz hem faiz politikamızı hem asgari ücret dengesini şuna göre planlıyoruz. Burada pandemi sürecinde bozulan bir ekonomik yapı vardı. Bu yapıda faiz artırılırsa eğer o tencere kaynamayacaktı ve insanlarımız burada zorluk çekecekti. Yani burada şu andaki ortamı düşünsenize sıkı para politikası olduğunu. Ee, elinde para olan faize yatırıyor, para olmayan da bankadan kredi çekemiyor çünkü yüksek bir maliyeti var. Ama pandemi döneminde devletimiz ne yaptı? Faizi artırmayarak tencere kaynamaya devam etsin, sanayi çarkları dönmeye devam etsin politikası izlendi. Ve daha sonra artık politika faiziyle bankaların faizleri örtüşmeyince, yani aslında bankalar burada tırnak içerisinde faiz kara borsacılığı yapınca faizler artırılmaya başlandı düzenli bir şekilde. Yeni ekonomi yönetimiyle beraber hem söylem dili geliştirildi hem de rasyonel zemine dönmekten başka çaremiz kalmadı Sayın Mehmet Şimşek.
Yani burada fiyatların sabit kalması çok önemli. Bundan sonraki süreçte o alım gücünün korunması adına.
Evet. Bu algıyı yönetmek adına faizler yükseltildi. Ama bu faizler yükseltilirken de yatırımcıya ve üretim yapmak isteyene de ucuz finansmanlar sağlandı. Reeskont faizleri düşük, İhracat yapmak isteyene Exim Bank üzerinden ve diğer bankalar üzerinden düşük faizli krediler mevcut. Yine aynı şekilde yatırım taahhütlü avans kredileri mevcut. Yani bir milyar T L ve üzerinde bir yatırım yapacaksanız eğer çok düşük faizle bir şekilde bu yatırım yapabiliyorsunuz. Bunlar neyi sağlayacak? Bunlar sürdürülebilir istihdamı sağlayacak. Rekor kuran işsizlik düzeyimiz, yani düşük manada yüzde sekiz buçukluk bir işsizlik düzeyimiz var. otuz iki milyon toplam istihdamımız var. E, yine on iki buçuk bin dolarlık bir kişi başına düşen milli gelir e, beklentimiz var. Bunların tamamı aslında yatırım yaparak, üretim yaparak istihdamın devamlılığını sağlayan işverenlere borçlu olduğumuzu hatırlatmak istiyorum. Ve bununla beraber de alım gücü korunacak. Nasıl alım gücü korunacak? Biz fiyatlama davranışı bozulmaları engelleyeceğiz. Fiyatlar genel seviyesi bir hayli yükseldi. Nasıl yükseldi? Geçtiğimiz dönemde. Şu anda dezenflasyon bir süreç var. Ama Mayıs'ta bu doğalgazla yine aynı şekilde yakıt giderle beraber yüzde yetmiş ila yüzde yetmiş beşlik bir pik yapacak enflasyonu göreceğiz. Hı hı. Eğer jeopolitik bir risk olmazsa, yani Rus-Ukrayna krizi derinleşmezse, güneyimizdeki İsrail-Filistin savaşı derinleşmezse, Süveyş kanalındaki geçişler engellenmesi devam etmezse burada alım gücü devam eder, enflasyon artmaz.
Evet. Evet, çok kısa hemen işverene maliyetini de soralım. E, o hesap nedir? Ne kadar e, olacak işverene maliyeti asgari ücretin?
Şu anda on yedi bin iki lira net asgari ücret, brüt ücret yirmi iki bin iki lira, yirmi bin iki lira. Hı hı. Bu taban asgari taban kıdem tazminatıdır.
Tablomuzdan da görüyoruz, evet.
Evet. yirmi üç bin beş yüz iki lirada işverene toplam maliyeti var. Tabi bunun içerisinde beş puanlık erken ödeme indirimi de var. Normalde yüzde yirmi, yirmi buçukluk bir işverene maliyeti var. beş puanlık indirimde yirmi üç bin beş yüz iki lira. Tabi bu sadece işverenin maaş maliyeti. Giydirilmiş ücret dediğimiz yol ve yemekler buna dahil değil. Tabi bununla beraber asgari ücret en düşük ücret seviyesidir. Ve özel sektör diğer ücretler de buna bağlı olarak artacak diyebiliriz.
Evet, çok teşekkür ediyoruz Muhammet Bayram. Sağ olunuz değerlendirmeleriniz için.
Ben teşekkür ederim.